Vallahi kızım ben usulünce anlatmaya çalıştım. Ama Nuh diyor, peygamber demiyor. İstediği parayı vermezsek Adem'e her şeyi bir bir anlatacakmış.
Nevin, erkencisin.
Evet, uykum kaçtı. Yani yatakta dönmek yerine kalkayım dedim.
Kaçmasın artık uykun Nevin. Geçti bitti artık her şey.
Ya geçmediyse? Ya daha kötü olursa her şey?
Bana bak. Bir sıkıntın var da bana mı anlatmıyorsun?
Ya Adem biliyorum, daha dün konuştuk. Ama ben diyorum ki Yasemin Hanım da güvendeyken hazır. Sen istifa etsen. Eski hayatımıza geri dönsek, eski evimize.
Dönemeyiz.
Adem ben sevmedim bu yeni hayatı. İnsanların bize bakışı değişti iki günde. Böyle bir eve taşındık diye herkes zengin olduk zannediyor. Hiçbir şey bilmiyorlar. Sen devamlı tehlike içindesin. Hem bu Yasemin Hanım da yani bilmiyorum bir tuhaf.
Nasıl, ne demek o?
Daha adını koyamadım ama bir rahatsız oluyorum onu görünce. İçime sinmiyor.
Yani haklısın tabii. Çünkü bu insanlar yani bizim bildiğimiz insanlara benzemiyorlar. Ama bak biz bir sebep için buradayız. Zamanı gelince döneceğiz. Anlaştık mı?
Ben bakarım.
Günaydın.
Günaydın. Ee, rahatsız etmemek için uğramadım. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Ya siz de kusura bakmayın, sabahın köründe rahatsız ettim. Adem kalktı mı acaba?
Evet.
Bir izinli biliyorum ama gerçekten konuşmam gereken önemli bir konu var.
Tabii buyurun içeride konuşun.
Yok gerek yok, ben burada beklerim.
Tamam ben çağırıyorum. Yasemin Hanım geldi, kapıda seni bekliyor. Çok önemli bir şey konuşacakmış.
Tamam.
Ben dün gece çok düşündüm ve neden böyle bir oyuna kalkıştığımı bilmek hakkım.
Fatma, Yasemin'i gördün mü?
Buyurun. Ee, bahçeye çıktı Timur Bey.
Sen bana sormuştun ya hayatın nasıl falan diye. Ben de böyle, bu kadar demiştim. Aslında bu kadar değil. Ben Timur'u çok sevdim.